Selamünaleyküm arkadaşlar. Sümbül'ün Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de sorarsanız bizler de çok şükür iyiyiz. Ben kıymalı içli köfte yapacağım arkadaşlar. Şöyle dondurucudan kıyma çıkarttım. Buzu çiziliyor. Burada 3 adet soğanlı doğradım iç harcı için. Tabii ki baharatlar da var. Şöyle köftelik bulgurumdan da göz kararı koyacağım takipçilerim. Bu kadar yeterli. Evet takipçilerim, içerisine baktım. Bazen kuru baklagillerde küçük küçük siyah böcekler oluyor ama bunda yoktur. Temiz gayet. Üzerine de sıcak suyum var arkadaşlar. Şöyle sıcak suyla ıslatacağım. Bu ıslı dursun arkadaşlar. Yoğururken görüşürüz. Arkadaşlar içerisine de biraz da irmik, 2 su bardağı falan kadar. Şöyle. Şimdi çöp çıktı neyse. Güzelce ıslansın takipçilerim. Biraz da tuz atayım. Yeteri kadar da tuz arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra da arkadaşlar yoğururken de yumurtasıydı, unuydu, baharatlarıydı. Onları koyacağım içerisine. Soğanımızı da ocağa aldım arkadaşlar. Soğanı kavuracağım. Ondan sonra da kıymasını koyacağım içerisine.
Şöyle önceki kuruttuğum acı biberler var arkadaşlar. Bunu da içerisine ufalayayım şöyle. Köftemize tat versin. Şöyle ufalayayım. Kırayım. Şöyle de tuzunu atıyorum arkadaşlar. Yeteri kadar tabii ki. Biraz karabiber. Biraz da kırmızı biber. Bunlar yeterli. Şöyle güzelce kavurayım. İçli köftemizin iç harcı arkadaşlar kıyma. Patatesli de oluyor. Şöyle güzelce biraz daha kavrulsun. Bakın ne kadar güzel duruyor. Şöyle kıymalarımızı ayırt edelim, topak topak olmasın.
Kıymamızı kavurmuştum arkadaşlar. Soğudu. İçinde fazla yağ vardı, onu da aldım. Çok yağlı olmasın. Kıymamız da biraz yağlıydı. Maydanoz doğradım. Onu da içerisine ilave ettim arkadaşlar. Şöyle karıştıralım. Çok güzel bir içli köfte olacak inşallah.
İçerisine de ceviz de konuyor da arkadaşlar, ben ceviz de yaptım ama çoluğum çocuğum yemedi. Yemedikleri için de tekrar ceviz koymanın anlamı yoktur. Bakın arkadaşlar, içli köftemiz. Bunu ben böylece tepsiye koyacağım. Dondurucuya koyacağım arkadaşlar. Donsun, poşetleyeceğim. Çocuklarıma salacağım. Kocaeli'de oğlum var, oraya salacağım arkadaşlar. Yapım aşamasına devam ediyorum ben. Evet arkadaşlar. İçli köftemi de yapıyorum görmüş olduğunuz gibi. Tam ustası da olmasak da çoluğumu çocuğumu başkalarının eline baktırmayacak kadar da yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu böylece dolaba koyacağım. Donacak arkadaşlar. Dondurucuda şoklansın. Ondan sonra da poşetleyeceğim. Bakın şöyle arkadaşlar, yaptım şöyle bir tepsi. Gerisine ben devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sümbül'ün Mutfağı'nı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler takipçilerim.